Ben hocaya tam hikayeyi anlatırken müdür gelmesin mi? Müdür bana sen burada ne yapıyorsun dedi. Ben tabii yasak bir yerdeyim, ne diyeceğimi bilmiyorum. Tam o sırada birinci çocuk, ikinci çocuk, üçüncü çocuk, dördüncü çocuk, beşinci çocuk, altıncı çocuk, yedinci çocuk, sekizinci çocuk, dokuzuncu çocuk, 10. çocuk, 11. çocuk ve hocadan bir tanesi bana beden dersimiz vardı de dedi. Ben de hemen müdüre beden dersimiz vardı dedim. Tam o anda müdür arkadaşların nerede demesin mi? Ben tabii ne diyeceğimi bilemiyordum. Sonradan aklıma geldi. Hasta dedim. Tam o sırada müdür bunlar kim deyip 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. ve 21. çocuğu göstermesin mi? Onlar tabii benim sınıf arkadaşlarımdı. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. çocuğun önünde rezil oldum. Utancımdan içimden yer yarılsa da içine girsem diye düşünce geçti. Tam o sırada yer yarılmasın mı? Ben de yer çekimi kanunundan dolayı aşağı düşmeye başladım. Dünyanın alt tarafına geldiğimde dünyanın altında olanlar gibi ben de düşmeye başladım. Tam o sırada önüme ay çıktı. Ama kötü haber şu ki önünde ayla aramızda olan meteor kuşağı vardı. Usta yeteneklerimi kullanarak aya inmeye başardım. Ayın yüzeyinde beni bir uzaylı karşıladı. Bana sen kimsin diye sorunca ben dünyalıyım dedim. Uzaylı bana ben senin gibi dünyalı olan bazı arkadaşları hapsettim. Onların senin gibi dünyadan düştüğüne inanmadım. Ama sen geldiğine göre arkadaşlarını artık sağ bırakabilirim. Ben ama nasıl giderim diye sorunca benim uzay gemimi kullanabilirsin dedi. Ama ilk arkadaşlarını göstereyim sana dedi. Arkadaşlarım olan 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 ve 40. çocukları gördüm. Bana al uzay gemi ve git dedi. Hemen uzay gemisine atladım. Sihirli ışınla onları tutup gitmeye başladım. Tam giderken değişik şeyler bana ateş atmaya başladı ve uçağımın motorundan vurdu. Hemen otobüsten değişik şeylerin üzerine atlayıp 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 ve 40. çocukları orada bıraktım. Uzayda olduğum için çok terliyordum. Bir de ne göreyim, atım orada. Atımı atlayıp Samanyolu sayesinde dünyaya ulaşabilirdim. Ve öyle de yaptım. Atımı atlayıp dünyaya doğru yola koyuldum. Atımın acıkmış olduğunu düşünüp ona yemek yedirmeye başladım. Samanyolu'ndaki samanları gömen at artık daha iyiydi. At sayesinde son sürat giderken bir de karşıma ne çıksın dersiniz. Karşımda beni de yanına al diyen çocuklar var. Çocukların ismini öğrendim. 41. çocuk ve 42. çocuk. Bana dediler ki biz birinci çocuğu tanıyoruz. Tenis oynamasını söyleriz. Ben tamam dedim, onları da yanıma aldım ve onlara da buraya geliş hikayemi anlatmaya başladım.